Ne istiyoruz? Şiddetsiz çalışma ortamı istiyoruz. Ne istiyoruz? Emeğimizin hakkını almak istiyoruz. Ne istiyoruz? Tükenmeden hasta bakmayı istiyoruz. Ne istiyoruz? Performans değil, sabit gelir güvencesi istiyoruz. Ne istiyoruz? Emeklilikte ve çalışırken insanca yaşayacak tek ödeme istiyoruz. Ne zaman istiyoruz? Hemen şimdi! Ne zaman istiyoruz? Hemen şimdi! Ne zaman istiyoruz? Hemen şimdi! Milyonlarca muayene, milyonlarca aşı, ameliyat, görüntüleme yapan, ülkenin sağlık hizmetini üreten binler, milyonlar olarak bugün üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş üretmiyoruz. Alanlarda buluştuk, hep beraber sesleniyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, vazgeçmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, vazgeçmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, vazgeçmiyoruz.
Burada aramızda kimler var? Alfabetik sırayla söylüyorum. Aile Hekimleri Çalışanları Sendikası. Birinci basamak Birlik ve Dayanışma Sendikası burada mı? Burada. Hekim Birliği Sendikası burada mı? Dev Sağlık İş burada mı? Burada. Genel Sağlık İş burada mı? Burada. Hekim Sen burada mı?
Yok herhalde.
İzmir Aile Hekimleri Derneği burada mı? Burada. Türkiye Diş Hekimleri Birliği burada mı? Burada. İzmir Tabip Odası burada. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası burada mı? Burada. Tüm Radyoloji Teknikerleri ve Teknisyenleri Derneği burada mı? Burada. Teşekkürler. Şimdi ortak basın açıklamasını okumak üzere İzmir Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Süleyman Kaynak'a sözü veriyorum.
Birleşe, birleşe, kazanacağız. Birleşe, birleşe, kazanacağız. Birleşe, birleşe, Çok değerli basın mensupları, basın emekçileri, çok değerli sağlık emekçileri, sevgili hekim arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, sağlık çalışanları, hepiniz bugün birlikte burada birbirimize güç vermek üzere bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin bugün bütün Türkiye'de, bütün kentlerimizde, bütün sağlık kuruluşlarımızda ve kent merkezlerinde yapılmakta olan grevle ilgili, bunun nedenleri ve gerekçeleriyle ilgili hazırlamış olduğu kısa bir sunumu, kısa bir bildiriyi, beyanatı sizlerle paylaşmak istiyorum. Emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir gelecek için grev başındayız, görev başındayız. Basına ve kamuoyuna. Biz başka Kamil Furtunlar, Ersin Aslanlar olmasın, yaşatmak için yaşamak istiyoruz diyenler. Biz gecesi gündüzü olmayanlar. Biz hastalandıran bu sağlık sistemine göz yummayan, toplum sağlıksızken nefes alamayanlar. Biz bu gördüğünüz binalarda sistemin tüm başarısızlığının altında bırakılanlar. Biz aylardır oyalama taktikleriyle yok sayılan, emeği hiçleştirilen, mesleği değersizleştirilenler. Biz KHK'larla ve güvenlik soruşturmalarıyla, aile hekimliği ceza yönetmeliğiyle baskı altına alınmaya çalışılanlar. Tüm bu olumsuzluklara rağmen biz giderlerse gitsinlere boyun eğmeyenler, mesleğinin beyazını karanlığa ışık yapanlar, emek bizim, söz bizim diyoruz. Emek bizim, söz bizim diyoruz.
Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim.
Uzun mesailerde, yorucu nöbetlerde kışkırttığınız sağlık taleplerine yanıt vermeye çalışan emeğin sahibi olarak bizler, milyonlar, yoksulluk sınırı altı ödemelere, bizleri ölümüne çalıştıranlara Sağlıkta şiddeti üretenlere karşı sözümüz var diyoruz. Yeni yasa teklifiyle yeniden farkına vardığınız gibi mecliste, ekranlarda yürüttüğünüz senaryolarınız hem bizlerin hem de toplumun gözünde artık hükümsüzdür. Aylar süren oyalamanın ardından yeni yasa teklifiyle emeğimizle yeniden alay ettiniz. Bizler emekliliğe yansıyacak temel ücret artışı talep ederken nitelikli şekilde ve baskı altında olmadan çalışabilmemiz için yeterli süre ve olanaklar, sağlıkta şiddetten arındırılmış çalışma alanları, toplumun daha az hastalanması için koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesini isterken, sizlerin bize reva gördüğü performansa dayalı ödeme sistemini dayatmak, emeğimiz için ayrılması gereken bütçeyi şehir hastanelerine kira ve hizmet bedeli olarak gömmek oldu. Sizin
Sağlıkta performans ölüm demektir.
Sağlıkta performans ölüm demektir. Sağlıkta performans ölüm demektir. Performans ölüm demektir. Sizin bizlere dayattığınız sağlıksızlığa karşı bizler bu gidişatı değiştirmek, sağlıklı bir gelecek için birlikteyiz. Bugünkü grev eylemimiz son değil. Bu bir itirazdır. Mecliste yürütülen senaryoyu reddediştir. Hakkımız olanı alana kadar hep birlikte sağlıksız politikalarınızın ve emek gaspınızın karşısında olmaya tüm gücümüzle devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Mücadeleye devam.
Tüm Türkiye'de hakları için, mesleğinin onuru için bir araya gelen milyonlar olarak biliyoruz ki emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir geleceği birlikte inşa edeceğiz. Emek bizim, söz bizim diyoruz. Emek bizim, söz bizim. Emek bizim,
söz bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Emek
bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim.
İzmir Tabip Odası adına da birkaç cümle söylemek istiyorum. Mayıs ayında yoksulluk sınırı olarak sendikaların ilan ettiği rakam 19.602 liradır. Bu rakamın üzerinde kamu çalışanları içerisinde sadece valiler kalmıştır. Valiler dışında tüm kamu çalışanları yoksulluk sınırının altındadır. Türkiye bu nedenle bir yoksullar ülkesi haline gelmiştir. Açlık sınırı 6017 lira olarak ilan edilmiştir. Asgari ücretli bir kişi, 4253 lira alan bir birey, asgari ücretinin üzerine 1764 lira daha kazandıktan sonra ancak açlık sınırına ulaşmaktadır. Türkiye bu nedenle bir açlık ülkesi haline gelmiştir. Bir açlar ülkesi haline gelmiştir. Bugün aile hekiminden asistan hekime, uzman hekiminden öğretim üyesine herkes gerçekten açlık sınırının biraz üzerinde ve yoksulluk sınırının yarısı civarında bir ücretle saatlerce kesintisiz 24 saat hizmet vermeye zorlanmaktadır. İtirazımız bunadır. Sadece buna değil, aynı zamanda 5 dakikada bir hasta bakılmasına ve bütün Covid süresi içerisinde 600 tane, 600'e yakın sağlık çalışanının kaybına duyarsız kalan kamu yönetimine itirazımız vardır. Çalışma koşullarının düzeltilmesi, yaşam şartlarının düzeltilmesi, sağlıkta şiddetin önlenmesi için yapılabilecek düzenlemelerin en iyisinin yapılmasını biz hak ediyoruz. Biz cezayı, biz görevlendirmeleri, biz kanun hükmünde kararnamelerle ezilmeyi, sürgünleri hak etmiyoruz. Bu bir reddediştir, bu bir itirazdır. Bu grev, bu itirazın hayata geçişidir. Emek bizim, söz bizimdir. Emek bizim, söz bizimdir.
Emek bizim, söz bizim.